Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Arkadaşlar sezon finalinden sonra biliyorsunuz bir fragman çekmiştik üç dakikalık. Onun dışında video yüklemedik. Ee, ilk videomuz bu arkadaşlar. Tamamen bu sene hani hangi takımlarla çalışacağız, hangi takımlarla ne yapacağız onunla ilgili bir videomuz. Başlangıç videomuz yani vira bismillah dedik. Arkadaşlar pazartesi günü kuşlara kutu taktık. Ee, videonun sonunda bu sene hangi takımlarla çalışacağımızı da göstereceğim. Biraz açık renkte besleyeceğim bu sene arkadaşlar. Benimki biliyorsunuz keyif işi. Biz Bengal'i severek besliyoruz. Ha başka türlere şu an aklımdan geçiyor mu? E, geçmiyor çünkü ben Bengal'i çok seviyorum. O yüzden Bengal beslemek istiyorum. Bengal'in daha farklı renklerini de bulundurmak istiyorum. Mesela kırmızı göz Almilo bende yok arkadaşlar, beyaz. Mesela onun olmasını isterim elimde. Çok açık renkte kremio bende yok. Yani olmayan renkleri var. Mesela pörler var. Zamanla inşallah biz de bunlardan besleriz. Şu anlık e, elimizdekiler tabii ki klasik kuşlar. Sadece bir saf beyazımız var arkadaşlar. Saf ırk demek altından saf gelen, yani uzun bir e, yıla dayanan bir ırk birinden bulduk. Bir abimiz bizi kırmadı, verdi sağ olsun. Biz de onları çoğalttık. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki ben e, kendi kafesimde, kendi denediğim, kendi uyguladığım uygulamalarımdan size bahsediyorum. Hani e, biz bu işin üstadı değiliz. Bizden çok çok büyük üstadlar var. Çok büyük üretimhanelere sahip abilerimiz var. Buradan herkese selam söylüyorum onlara da. Yani biz tamamen kendi deneyimlerimizden bahsediyoruz. Kendi kuşlarımda, kendi kafesimde deneyimlerimden size bahsediyorum. E, uygulayıp uygulamamayı da size bırakıyorum. E, tabii ki yine de söylüyorum. Benim videomu bana zaman ayırıp, e, bize değer verip, süre ayırıp, zamanından süre ayırıp videolarımızı izleyen arkadaşlara tabii ki hepsine buradan teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırıp sonuçta videolarımızı izliyorlar. İnşallah bu sene çok güzel videolar yükleyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim başlangıç videomuz. Önümüzdeki hafta inşallah izinli olduğumuzda yine e, şey yapacağız. E, konuları ele almaya başlayacağız. Kuşlara nelerin faydalı olduğunu, nelerin zararlı olduğunu inşallah her hafta yine bir konuyu ele alacağız. Allah nasip ederse. E, bu hafta izinliydim arkadaşlar. Birazdan dışarı çıkacağım. Şu anda saat erken. E, işlerimi halletmem gerekiyor. Bir sürü işim var. Bugün izinliyim. Kuşlarımızın temizliğini yaptık arkadaşlar. Kafes temizliğimizi. E, kutularımızı ben pazartesi günü takmıştım arkadaşlar. E, e, dört katlı kafesimin üç katını çok güzel sildik. Sadece bir katı kaldı. Onu da size videonun sonunda söyleyeceğim. Onlar da kısa bir süre sonra o katı da güzel bir silip dezenfekte edeceğim. Şu an üç katımız temiz. üç katımıza takımlarımızı koyduk. Vira bismillah dedik. Kutularımızı taktık. Hayırlısıyla. Ee, bakalım inşallah bu sene hem bizim için hem tüm hobidaşlarımız için Çok güzel, hem keyifli hem bereketli, güzel bir sezon olur. Herkes umarım istediği yavrulardan alır. Çünkü yavru almak çok büyük bir keyif arkadaşlar. Bu sene bilezik de aldık kendimize. elli tane bilezik geldi. Kendi ismimize ait. İnşallah bilezik bundan sonraki yavrularımıza bilezik de takacağız. Ee, tabii ki bu bileziklerimiz Kuş Federasyonu bilezikleri değil. Yani T K K F değil. De kendi sadece kendi ismim Erol Atbaş yazıyor. Ee, hani en azından kuşun senesini bilmiş oluruz. En azından verdiğimiz arkadaş da bilmiş olur. Yani adam bizden kuş aldığı zaman kuşun ayağına baktığı zaman bileziğine Erol Atbaş'ın kuşu olduğunu anlar. Ayağına baktığı zaman kuşun iki bin yirmi kuşu olduğunu anlar. En azından kuşun yaşı belli olur. İçi de rahat etmiş olur. Hani kaç yaşında kuş aldım diyerekten. O yüzden bilezik çok e, yaptırmadık. elli tane yaptırdık deneme amaçlı. Biz de deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki ben e, denemeden, uygulamadan, sonucunu varmadan, sonucunu görmeden size hiçbir şey bahsetmiyorum. Önce kendim konu kullanıyorum, uyguluyorum. Sonuçta çıkan sonuca göre size video çekiyorum. E, çünkü benim amacım size hani e, iyi, kötü değil de iyi bilgiler vermek ki karşımızdaki belki bizim videomuzu izleyen küçük arkadaşlarımız da olabilir. Sonra yanlış uygulamalarla e, bu canlıların e, şeyine girmeyelim. Hani ölümüne veya bir hastalığına sebep olmayalım ki. Çünkü biz bu canlıları biliyorsunuz çok seviyoruz. E, ben bu işi keyifle yapıyorum. Ben hobiciyim her zaman diyorum. Üretici değilim. Üretiyor muyuz? Yine söylüyorum. Üretiyoruz arkadaşlar. Ama bizde şimdi bir üretici, bir üretici dediğiniz zaman adamda elli altmış tane, yüz tane, yüz elli tane, hatta öyle üretici abilerimiz var ki adamda üç yüz takım kuş var. E şimdi bende olacak üç dört takım kuş. Yani ben üretici değilim, ben hobiciyim. Evimin köşesinde, kapının arkasında görüyorsunuz salonun kör cephesinde. Kendi çapımda hobiciyim. Bunu her zaman dile getiriyorum. Hobi ile üretim çok farklı. E, bununla alakalı da inşallah videolarımız olacak. E, biz hobiciyiz. Üretiyoruz tabii ki üretiyoruz. Canım, biz de yavru alıyoruz. Çatır çatır da yavru alıyoruz. Allah nasip eder. İnşallah bu sezon da bereketli olur. Yine yavru alırız. Ee, arkadaşlar söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi biraz da kafesin, birazdan kafesimizin önünde de bahsedeceğiz. Umarım bu sene sizin için keyifli videolar, e, değerli videolar, değerli bilgiler paylaşırız. Siz de bizi izlemeye, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza dilerseniz abone olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Arkadaşlar bize Facebook'tan Erol Atbaş sayfasından ulaşabilirsiniz. Yeni bir Facebook sayfamız var. Tamamen kuş amaçlı kurulmuştur. Zaten e, Erol Atbaş yazdığınız zaman Bengal İspinozu resmi vardır profilinde. Görürsünüz hem kapak resminde hem profil resminde. E, dilerseniz oradan bizi takip edip bize ulaşabilirsiniz. Instagram'dan yine aynı şekil Bengal HobICiSi Erol yazarsanız yine bize ulaşabilirsiniz. Yani sormak istediğiniz bir soru olur.
Danışmak istediğiniz bir konu olur. Mutlaka arkadaşlar biz elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Hem o anda işte oluruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hepimiz ekmek davasındayız. Hepimizin sorumlulukları var. Sonuçta bir aile babasıyız. Belki bir şey yazarsınız ama ben size dönüş yaparım ama işte üç saat sonra yaparım. Ama o anki emin olun işteyimdir, işim vardır ya da bir yerdeyimdir veya internetim yoktur o bulunduğum yerde. O yüzden söylüyorum, mutlaka sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz bir konu olursa mutlaka yazın. İlla ki ama illa ki ben size bir saat olur, iki saat olur ve o gün içinde mutlaka size dönerim ve cevap vermeye çalışırım Allah'ın izniyle. E, o yüzden söylüyorum yani mutlaka sormak istediğiniz bir şey varsa, danışmak istediğiniz bir konu varsa illaki danışabilirsiniz. Facebook'tan dediğim gibi Erol Atbaş yazarsanız, Bengal HobICiSi Erol Instagram'dan yazarsanız bize ulaşabilirsiniz. E, YouTube kanalımızda tekrardan dediğim gibi beğenip, abone olup yorum yapabilirsiniz. Oradan da soru sorabilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Elimizden geldiğince müsait olduğumuz sürece cevap veriyoruz zaten sorulara. E, şimdi biraz da kafesimizin önünden bahsedelim arkadaşlar. Videomuzu durduruyoruz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar kafesten bahsedelim. Dediğim gibi şu katı çok güzel temizledim. Dezenfekte ettim. E, bu katımızda yine bu sene en sevdiğim kuşlarım. İlk yani uzun bir aradan sonra Bengal'e tekrar e, karar verdiğimde mokalarım var. Biliyorsunuz geçen sezonaki birçok videomda vardı. Anne mokayla baba moka benim e, favori kuşlarım. Onları çok seviyorum, vazgeçmiyorum. Çünkü baba da kanarya tarzında öttüğü için ondan vazgeçmiyorum. Ben ötüşe çok önem veren biriyim. Biliyorsunuz ben önceden doğa kuşu besliyordum. E, bu kat yine onların katı arkadaşlar. Değiştirmedim. E, birinci kat onların. E, pazartesi günü kuşumun yumurtlayacağı, işte bir kuşa çok değer verdiğiniz zaman, takip ettiğiniz zaman anlarsınız. Kuşun yumurtlayacağını hissettiğim için artık e, pazar akşamı kurtuyu taktım arkadaşlar. Pazartesi günü anne ilk yumurtayı yaptı. Şu anda annenin altında üç yumurtamız var arkadaşlar. Belki bugün dördüncü de yapmış olabilir. Ben sabah baktığımda üç yumurta vardı. Temiziz. iki saat önce saat onda yaptım. Saat on iki ben biraz sonra video çekip çıkacağım dışarıya. Bayağı bir işlerim var bugün. Bayağı bir yoğunum. Arkadaşlar üç yumurtamız var. Anne babayla, anne mokayla, baba mokanın altında. Biliyorsunuz anne moka sarı yani kremiyoydu. Baba da siyahtı. Bunlar geçen sene arkadaşlar bana yirmi yedi yavru teslim ettiler. Ben o yüzden bu kuşlarımı çok seviyorum. Çok da güzel dinlendirdim onları biliyorsunuz. Ee, ikinci kata gelelim arkadaşlar. İkinci katımızı da yine aynı şekilde temizledik, güzelce dezenfekte ettik. Arkadaşlar bu katta üç tane beyazım var. Bu kuşlarımız genç yalnız. Yani alttaki beyazımızın yavruları, birazdan bahsedeceğim. Ee, birinci seriyle ikinci seri yavrularını karşılaştırdık. Kardeş kardeşe vurmamak için. Ee, aynı yuva kardeşini birbirine vurmamak için alt üst yuvalardan birleştirdik. Ee, arkadaşlar buradaki kuşlarımız genç. Ee, bir dişimiz var tepeli.
Baba yani erkek düz. Bir tane de düz dişimiz var ama diş, dişi ikinci seriden olduğu için o dişi biraz arkadan gelecek. Yani iki artı bir görebilirsiniz ama o iki artı birin ikincisi biraz geriden gelecek. Yani bu kuşlarımız genç, her an yumurtlamayabilirler. Belki bunlar on beş yirmi gün sonra yumurtlarlar ama biz şimdiden yerlerini hazır ettik. Dedik ki bu kat onların, ikinci kat onların. Arkadaşlar üçüncü kata inelim. Bu seneki çalışacağımız takımlardan biri bu. İşte dediğimiz gibi birinci takımımız mokalarımız, sarı ve siyah mokamız. İkinci takımımız saf beyazlarımız, yani soyları temiz olan bir beyazımız. Üçüncü takımımızsa bunların anne babaları arkadaşlar. Yani bu da saf bir ırk dediğimiz gibi bizi seven, sağ olsun o zaman Burhan abiyle Ahmet abi bize yardımcı oldular. Bir Mart İstanbul arkadaşlar. Ee, Ahmet abiye de teşekkür ediyoruz buradan. Onlar bize bu kuşları ayarlamışlardı. Bunlar saf bir ırk arkadaşlar. Yani soyu uzun süre önce takip edilen bir kuş. Ee, onları ben e, çok istiyorlardı üremeyi. Arkadaşlar onlar hazırdı. Ben onlara on beş yirmi gün önce takmıştım yuvalıkları. Onların yavruları çıktı arkadaşlar. dört yavruları var. Bayağı büyüdüler yani. Ee, dört yavrularının <clears throat> dördü de bayağı büyüdü. Hatta ben onlara bilezik de taktım. Aha bir tanesi de uçtu hatta. Maşallah. Durduruyoruz videoyu. Arkadaşlar baba içerideydi. Tabii biz video çekerken fark etmedik. Bakın onlar çok istiyordu üremeyi. Onlara dört yavru yaptılar tekrardan. Bu onların üçüncü serisi arkadaşlar. Ben bilezik de taktım onlara. Yine dediğim gibi bu sene size bilezikten de bahsedeceğim. Bilezikle ilgili videolarımız olacak. Ee, şu an yavrularını gördüğünüz gibi yaklaşık hemen benim hesabıma göre e, üç dört gün içinde yuvadan atlayacaklar arkadaşlar. Şu anda on yedi on sekiz günlükler. Bileziklerini dün taktım ben hatta. Sabah işe giderken taktım. Ee, baba çıktı, o yüzden videoyu durdurduk arkadaşlar. Ee, üçüncü takımımız saf beyazlarımız arkadaşlar. Baba düz, anne tepeli. Dördüncü takımı arkadaşlar ben yazın sadece bu takımı çalıştırdım. Ee, kamera bir göstersin alt katı. Yazın sadece bu, bu takımı çalıştırdım arkadaşlar. Kırmızı gözümüz vardı biliyorsunuz. Dinlendirdiğimiz uzun sürece bir dişimiz vardı. Ona beyaz bir e, erkek vurduk. Tepeli. E, tepeli erkek. Bunlardan arkadaşlar dört tane yavru büyüttüler bize. E, şimdi dinlenmedeydiler. Onlara da kutu taktık. Bakalım iki üç gündür çiftleşiyorlar. Allah'ın izniyle eğer bir aksilik olmasa bir iki gün içinde onların da yumurtası gelir. Yani bu sene çalışacağımız dört takım böyle arkadaşlar. üç takımı açık renk olacak bu sene. Ee, bir takımı koyu renk mokalarımız olacak. Ee, inşallah e, bize değer veren dostlarımızdan, hobidaşlarımızdan kırmızı göz, beyaz albino bulursak E, kafesimize yani kümesimize katmayı düşünüyoruz. Koleksiyonumuzda o da eksik. Dediğimiz gibi ben Bengal'i çok seviyorum. Bengal'in inşallah birçok rengini besleyerek, yani görerek, besleyerek, altlarından ne tür yavrular geliyor. Zamanla herkese, e, herkese bundan birçok rengiyle ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Biz Bengal hastasıyız biliyorsunuz. Bengal beslerken keyif alıyoruz. O yüzden Bengal'in birçok rengini arıyorum. Yine söylüyorum, yani elinde kırmızı göz beyaz olan hobidaşlarımız varsa bize ulaşabilir. Ee, biz de onlardan tedarik ederiz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu seneki kümesimiz bu şekil olacak. üç takım açık renk, bir takım mokamız var. İnşallah bereketli bir sezon olur. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bizim açılış videomuzdu. Vira Bismillah videomuzdu. İnşallah bol bereketli bir sezon olur. İnşallah güzel yavrular alırız. Size de güzel videolarda güzel yavrular göstermeyi nasip ederiz. Dediğimiz gibi kümesimizde şu anda üst katta yumurta var. Ee, iki, e, üçüncü katımızda da yavrularımız var. İnşallah atlayacaklar yuvadan yakında. Saf beyazlarımızın yavruları. Onları da çoğaltacağız tabii ki inşallah. Çünkü beyazı ben gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Benim istediğim kuş, ya Bengal'de soruyor bazen insanlar hangi rengi seviyorsun diye. Arkadaşlar ben beyaz, süt beyaza bayılıyorum arkadaşlar. Bengal süt beyaz olacak. Gözleri simsiyah olacak. Veya Bengal bembeyaz olacak. Gözleri kıpkırmızı olacak. Bu tür çok seviyorum. Bir de bembeyaz olacak. Şu sırtında leke olacak. Yani süt beyaz olacak, sırtında leke olacak. Siyahlık olur, kahverengilik olur. Onları çok seviyorum. Özellikle favorimlerdir Bengal'lerde onlar. İnşallah ileride biz de o dediğimiz alacalıdan besleriz. Ee, size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu bizim başlangıç videomuzdu. Hep beraber diyoruz. Vira bismillah arkadaşlar. Kutuyu taktık. Hayırlı bir sezon olsun. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah daha güzel konularla, daha güzel videolarla yine geleceğiz. Kendinize iyi bakın.